Yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere e, mağazalardan neyi almanız gerektiğiyle ilgili ipuçları vereceğim. Ayrıca e, Mia falcı etkinliği var. Onunla birlikte kartlar toplayıp Mia'nın fal etkinliğini yapacağız. Günlük görevlerden şu şekilde kartları topluyoruz. Günlük görevleri yapıp. Ben zaten yapmıştım. Hemen hızlıca şöyle toplayayım. İlk sandıklardan bir, sonra iki, sonra beş gibi e, kart sayıları artarak devam ediyor. Zaten e, Falcı Mia içinde bayağı bir kart gidiyor. Yani her hediye seçtiğinizde daha fazla kart istediği için yani şu, e, bir, bir tur anca yetiyor bugünlük görevlerden gelen kartlar, öyle söyleyeyim. Şimdi kartlarımızı toplamak üzereyiz. Bitiyor, az kaldı. Sonrasında hemen hediye seçimine geçeceğiz. Hediye seçiminde de böyle çok e, nadir bulunan şeylere yönelmeye çalışacağız. Bakalım ne gibi hediyeler bizleri bekliyor. Şöyle birkaç görev daha yapıp son kartı da almak mümkün. Şimdilik yeter ama. Şöyle e, bize ne hediyeler sunmuştu? E, bize hızlandırıcı ve esans taşı sunuyor. Ben şahsen esas, esans taşını seçmiştim arkadaşlar. Çünkü hızlandırıcıyı zaten bir şekilde topluyoruz ama esans taşı daha zor toplanıyor. E, bütün şanslarımı denedim ama maalesef esans taşını denk getiremedim. E, tılsım geliştirme eşyası geldi. Kahraman geliştirme eşyası geldi. Bir de hızlandırıcı geldi. Bu ödüller şu an bizim hanemize, yani çantamıza eklendi. E, olur da e, işte ileride esans taşı çıkarsa esans taşına ek olarak bu ödüller de bizim olmuş oluyor. E, son e, günlük görevi yaptığım kısmı çekemedim arkadaşlar. Son günlük görevi yapıp e, oradan elde ettiğim kartla da esans taşını almayı başardım. Merhaba arkadaşlar. Mia'nın fal etkinliği iki gün sürüyormuş. O yüzden bu ek kısmı daha sizin için ekliyorum. Ee, bir öncekini hatırlarsanız e, şey taş almıştık. Bu on iki tane taş veriyordu. E, o on iki tane taş için e, sadece bir deneme hakkımız kalmıştı. Dün için konuşuyorum. E, bugün de etkinliğin devam ettiğini bilmediğim için o kısmı videoya çekmedim. Direkt kullandım ve e, ve şansıma da hani taş denk geldi, esans taşı denk geldi ve onun ekran görüntüsünü aldım sizler için. E, bugün de devam ediyormuş etkinlik ve bu sefer de kırk inşaat hızlandırması için yarışacağız. E, bunun için şu an dört tane e, kartımız var. O yüzden hemen gidelim günlük görevlerden toplayalım. Şöyle günlük görevleri yapmıştım. Onları toplayalım. Şuradan bir tane geldi. Şöyle bir tane daha geldi. Evet, bir tane daha geldi.
Şöyle iki tane geldi. Çok az geliyor ya, daha fazla verebilirlermiş aslında. Evet, iki tane daha geldi. Şimdi şu bilgi görevi tamamlama şeyi olsaymış bir tane şuradan beş tane daha jeton gelecekmiş. Şöyle bir tane başlatalım hemen. Evet, şimdi bakalım şuradan fal kulübesine. Ee, bakalım şansımız yaver gidecek mi? Maalesef olmadı. sekiz maliyeti var. Mecbur yeni görev yapmamız lazım. Şuradan, ama bunu da yenemeyiz zaten. yirmi altı dakika sonra bu bilgi görevi kısmı yenilendiğinde, e, videoya devam edeceğim arkadaşlar. Fener Kulesi'nin süresi dolarken ben de size güncel durumları göstereyim arkadaşlar. Şu an güncelde ittifak harekatı etkinliği var. Gördüğünüz gibi e, puan sıralaması ittifakın on üçüncü sırada. Kişisel puan sıralamasında da altıncı sıradayım. Şöyle baktığımızda az bir puan farkıyla şu an altıncı konumundayım. E, ilk beşte bitirmeye çalışacağım eğer başarabilirsem. Şöyle ödüller de şu şekilde. Aslında ilk beşe ilk on arasında çok da büyük bir fark yok. Hani ilk beşte bitiremezsem de çok sıkıntı etmem. Ama bitirebilirsem de iyi olur tabii. Şöyle bu kısımda böyle. Ee, onun dışında silahlanma yarışı etkinliği var. Onda da şu şekilde puan kazanıyorsunuz ve şunları toplamaya, ödülleri toplamaya çalışıyorsunuz. Bir de paralı asker prestij e, görevi geldi. Bunda da kolay, normal, zor ve kabus zorlukları var. Şöyle baktığınız zaman ödüller artıyor her zorluk kademesi arttıkça. Ee, ben şahsen normalde zoru rahat bir şekilde tamamlayabiliyorum. Kabusu denesem mi denemesem mi konusunda biraz kararsızım. Ama e, bunun da denenmesi lazım. Çünkü şu an takımda yirminci sıradayım ve açıkçası yirminci sırada birinin bunu yapması lazım ki e, ileride bu kabus zorluğunu yaptığımız için e, başka paralı asker görevleri açılacak. Takımda belli bir kişi sayısının yapması lazım.
Bu arada yeni bir etkinlik daha başlamış. Buz alanı kralı diyor. Hırslı şefler diğer eyaletlerden rakiplerle yarışıp en büyük kim olduğunu herkese göstermeye çalışacak demiş. Çok yakında. Ve bizim eşleştiğimiz eyaletler yüz altı, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç ve de yüz yirmi bir. Açıkçası ilk defa böyle bir etkinlik görüyorum ve de duyuyorum. Hani duymamıştım bile. Hani görmeyi geçtim. Kimsenin bundan bahsettiğini bile duymamıştım. Ee, yaklaşık iki gün sonra olacakmış. Ee, merakla bekleyeceğim bu etkinliği ve sizlere de her zaman olduğu gibi ilk denememde çekip bilgilendirme videosu yapacağım arkadaşlar. Şöyle güzel ödüller de veriyor. Ödüller gayet güzel. Çok merak ettim nasıl bir etkinlik. Evet, ben en iyisi şu kabus zorluğunu kabul edeyim bakalım. Evet. Vay, birinci seviyeden yirmi dokuz M güçle başladı. Bakalım, e, ikinci seviyeyle devam edelim. Açıkçası, e, saldırı sonrası geri dönmesini bekleyip gene Gina ile saldırıyorum. Çünkü, e, bu şef enerjisine ihtiyaç olacak bu paralı asker etkinliğine çok fazla saldırı yapmak gerekecek. Hatta yeri gelecek sefer, seferberlik açmak gerekecek. O yüzden hani, e, şef enerjisine ihtiyacımız olacak. E, süreyi bekleyip Gina'yı kullanmak en mantıklısı. Evet arkadaşlar, bir tane kahraman geliştirmemiz açıldı. Hemen yükseltelim.
Açıkçası ben e, sırayla gidiyorum. Yani hepsini yetmiş üç yapıyorum. O beş tane ana kahramanımızı. Tabii böyle olunca tatbikat kampındakiler, kampındakiler de direkt yetmiş üç olmuş oluyor. Hepsi birden artmış oluyor. Sadece birkaç kahramanı yükseltmek bana mantıklı gelmiyor. Çünkü bir sürü kahramanı etkilemiş oluyor. Bir sürü kahraman geri kalmış oluyor bu durumda. Ayrıca size kahramanların özellikleriyle ilgili de şöyle detaylı videolar e, paylaşacağım yakında. Bu özelliklerle alakalı. E, şu an e, ben de e, eyaletim belirli bir gün sayısına ulaşmadığı için, yani yüz yirmi günlük olmadığı için yeni kahramanlar açılmadı. E, yeni kahramanlar eyalet e, açıldığı günden kırkıncı gün e, üç tane, yüz yirminci gün üç tane açılıyor. Bizde kırkıncı gün açılan üç kişi açıldı. E, Filit, Fili ve de Alonso. Bunlar kırkıncı gün açılanlar. Bir de yüz yirmi gün, yüz yirminci gün açılanlar olacak. Onları da gene bir e, takipçim, bir e, tanıdığım vasıtasıyla sizlere ileteceğim arkadaşlar. Görüntüleri geldi bana. Buradan da kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle e, çeşitli madenler karşılığı başka madenlerle değiştiriyorum. Elmas gelmediği sürece bunu yapıyorum. Böylece alttan e, hızlandırıcı yakalamış oluyorum. Mesela beş dakikalık inşaat hızlandırıcısı geldi. Böyle yani bir gördüğünüz gibi bir daha bir beş dakikalık hızlandırıcı geldi. Gördüğünüz gibi şu an elmas geldi. Elmas gelene kadar bunu bu şekilde devam ettiriyorum. Sonra yukarıdan ücretsiz yenileme diyorum. Şöyle yenileri açıldı gördüğünüz gibi. Yine elmas gelene kadar devam ettiriyorum bunu. Gördüğünüz gibi bir beş dakika daha hızlandırıcı geldi. Yani bu şekilde yaparak on beş dakikalık hızlandırıcı kazanmış olduk. E, maden harcamaya gelince madenlerimiz zaten kaynaklarımız fazlasıyla var. Hani kaynak sıkıntısı yaşamıyoruz belirli bir seviye sonra. O yüzden böyle rahatlıkla e, deneyebiliyorum. Hızlandırıcı bizim için çok daha değerli. Şöyle gördüğünüz gibi elmas gelince duruyorum.
Sonra tekrar ücretsiz yenileme. Şöyle araştırma hızlandırıcısı geldi. İnşaat hızlandırıcısı da geldi ama elmasla almak istemiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani bu e, göçebe tüccarı da e, günlük ücretsiz yenileme haklarınızı kullanın. Ve bu şekilde yaptığım taktikle e, günlük en az bir yarım saatlik hızlandırma kazanabilirsiniz. E, gizemli mağazaya gelecek olursak, gizemli mağazada ben şahsen şu e, kahraman aleti parçalarını topluyorum. Şu sandıklardan e, pa-, e, puanı şeyi biriktirip günlük görevlerden biriktirdiğim şeyle buradan bu sandıklardan alıyorum. Arena mağazasına gelecek olursak, arena mağazasında da şu sarı donanım veren, e, mitik donanım veren sandığı alıyorum. on iki bin puan biriktirip her seferinde bu sandıktan alıyorum. Şu an gö-, üstümde kahramanda gördüğünüz eşyalar oradan geldi yani. Gördüğünüz gibi üç tane mitik, e, eşyam var. Hatta bir tane de şurada var. Toplam dört kere on iki bin puan toplamışım. Yani hangi mağazadan neyi alacağınızı bilmek çok önemli arkadaşlar. Arena mağazasına geçtik. V I P mağazasına geliyoruz. Ee, V I P mağazasından açıkçası, e, çok indirim olursa bir şeyler alabilirsiniz. Mesela örneğin atıyorum, e, bir saatlik hızlandırıcı kullanmanız lazım. Çok acil. E, normalde bunu altı yüz elmasa mal edebiliyorsunuz. Normal hızlandırma kısmında. Ama burada yüzde otuz sekiz indirimle beş yüz elmasa alabiliyorsunuz. Yani, e, olur da bir elmas harcayacağınız durum olduğunda bunu V I P mağazasında harcayın arkadaşlar. İndirimli oluyor çünkü. E, İttifak Şampiyonası mağazasına gelecek olursak buradan bizim alacağımız şeyler belli. Şu, e, cila çözeltisiyle, e, sert alaşım. Diğer şeyleri zaten her yerden alabiliyoruz. Önemli olan bu iki ürünü almak burada. O da tılsım geliştirmeleri için. E, tılsım demişim. Donanım geliştirmeleri için. Şef donanımı geliştirmesi için. E, dökümhane mağazasına gelecek olursak, e, dökümhane mağazası açıkçası benim için, e, çok fazla seçenek sunuyor. E, donanım, e, eşyalarını alabiliriz. Tılsım eşyalarını alabiliriz. Ya da kahraman parçası alabiliriz. Hepsi birbirinden güzel. O an neye ihtiyacımız varsa onu alıyorum ben şahsen. En güçlü eyalet mağazasını zaten göstermiştim sizlere. Buradan, e, tılsımla ilgili eşyaları topladık. E, ateş kristali topladık. Bir de saatlik hızlandırıcıları.
Elmas mağazasını açıkçası hiç kullanmıyorum. Elmas mağazasında beni cezbeden bir ürün yok çünkü. Evet, mağazalarda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi süremiz doldu ve gelelim şurada bilgi görevlerimizi tamamlayalım. Sonrasında Mia'dan yeni bir kart çekeceğiz. Evet, şimdi günlük görevimizi toplayalım. Ve şuradan bize beş kart geldi. Şimdi şansımızı deneyelim bakalım. Üstteki iki taneden birini seçeceğim ama hangisini seçsem, hangisini seçsem, şunu seçeyim. Ah be, olmadı. Evet, bu Mia etkinliği de bizim için böyle sonuçlanmış oldu arkadaşlar. Maalesef ki e, sadece on iki esans taşı değerli olarak alabildik. kırk hızlandırmayı alamadık. Ama olsun, buradan gene sekiz saatlik ve üç saatlik hızlandırma gelmişti. Yani en azından bir on bir saatlik hızlandırmamız olmuş oldu. Yarın sizlerle yeni Dökümhane Savaşı'nın videosunu paylaşmayı düşünüyorum. Yine çok keyifli bir savaş geçirdik. Ee, ayrıca kahraman özellikleriyle ilgili bir video da gelecek yakında. Daha fazla video gelmesi için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.